Şimdi sıcacık bir pide olsa, mis gibi bir pide yeseniz istemez misiniz? Gelin birlikte bir pideciye gidelim.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Antalya Kepez'den sektörün en iyisi GEBİZLİ Elit 2 Pide Salonu Pideci Çapan Usta'dayız. Evet, bu güzel lezzet durağında firma sahibimiz beyefendi İbrahim Çapan ile birlikteyiz. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. İbrahim Bey merhaba.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Nasılsınız?
Şükür, sizi sormalı.
Teşekkürler. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi uzun yıllardır bu sektörün içerisindesiniz. Bilgi birikimlerinizi artık kendi iş yerimizde buluşturduk.
Evet. Evet.
İyi de yapmışsınız. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Şimdi buranın hizmetlerini konuşacağız. Menümüzden bahsedeceğiz. Ama ben size ekranları başındaki değerli izleyicilerimize tanıtmak adına sormak istiyorum. İbrahim Çapan kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Ben İbrahim Çapan, 1995 Antalya doğumluyum. Bu işe uzun yıllardır yapıyorum.
Evet.
Meydanda başladım bu işe.
Farklı yerlerde yaptınız, tecrübeler edindiniz.
Farklı yerlerde, tabii farklı yerlerde değişik tecrübeler edindim.
Evet.
Babamın kendi kasabımız var. Oradan imal ettiğimiz etler, onlara özenle hazırlıyoruz ve pidelerimize onlarla lezzet katıyoruz.
Evet. Gayet güzel. İyi de yapıyorsunuz. Şimdi şöyle, babanızın o desteği de önemli.
Tabii.
Hayvanlar sonuçta sizin kasabınızda, yani kesim yapıldıktan sonra ürün olarak gelip burada buluşuyor.
Tabii. Bizim kasabımızda işleniyor tabii.
Bu da önemli. Güzel bir nokta. Peki buraya gelen konuklar. Öncelikle burada kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz burada ve kaç uzman kadroyla çalışıyorsunuz?
Burada yeri geldiğinde 4-5 kişi duruma göre.
Yani işin herhalde yoğunluğuna göre sayımız değişiyor.
Tabii. Mesela özel günlerde gelen kişi oluyor. 30-40 kişi, 50 kişiye kadar ağırlayabiliyoruz.
Ya burada bir oturma kapasitemiz hem içeride hem dışarıda var.
Tabii 50 kişi.
Ortalama 50 kişi burada oturup rahatlıkla yemeğini yiyebiliyor.
Tabii.
Peki menüde neler var? Şimdi önümüzde bazıları var burada.
Menüde, evet. Menüde kıymalı, gördüğünüz gibi kaşarlı, kuşbaşılı, kıymalı kaşarlımız var.
Evet.
Kuşbaşı kaşarlı, başka tabii sucuklu kaşarlı.
Çeşitlerimiz var yani farklı farklı.
Pide çeşitleri olarak bunlar ızgara olarak köfte, tavuk şiş, kanat, yanında piyaz, tatlı çeşidi olarak da künefemiz var.
Evet. Künefemizi de yapabiliyoruz.
Tabii.
Hatay yöresine has künefeyi de buradaki lezzetle buluşturuyorsunuz.
Evet.
Tabii sunumlar var.
Cin biberimiz.
Güzel küçük turşu biberimiz var değil mi?
Evet, salatamız, maydanoz.
Salatamız var. Maydanozumuz var. Çeşitli içecek çeşitlerimiz mevcut.
Tabii.
Peki buraya gelen konuklar paket siparişi alabiliyorlar mı? Veya siz dışarıya paket götürüp yapabiliyor musunuz?
Tabii hem burada yiyor isterse, evine de götürebiliyor paket isterse. Aradığında alo paket olarak evine götürüyoruz, bırakıyoruz.
Adreslere de teslim edebiliyorsunuz.
Tabii kapıda da ödeme kolaylığı yapıyoruz kart makinesi, post makinesiyle.
Evet, bu hizmetleriniz de mevcut.
Tabii.
Peki şimdi geldiğiniz nokta, şu anda istediğiniz şeyler oluştu mu kafanızda? Planlarda neler var?
Yani şu anlık Meslekte daha bir yıllık bir işvereniz.
Yeniyiz daha.
Tabii yeniyiz. Zamanla büyüyerek daha güzel, tabii kaliteli, güzel bir şekilde daha büyük yerlerde çalışmak istiyoruz tabii.
Evet. Bu ismi farklı yerlere herhalde taşımayı düşünüyoruz. İnşallah daha yolun başındayız.
Tabii yaşımız daha genç.
Adımları yavaş yavaş, yaşınız genç, aileniz de size destek oluyor.
Tabii.
Bunlar da önemli şeyler.
Destek oluyor.
Yanınızda tecrübeli ustalar da var. Peki Gebizli nedir? Nereden geliyor bu isim?
Gebizli bizim bu Antalya'da meşhur bir pidenin köy.
Köy mü burası bir?
Gebizli köy. Oradan hani ustalar bir zamanda tutturdu.
Yani iyi yetişen ustalar herhalde anladığım kadarıyla oradan çıkıyor.
İyi yetişen ustalar. Tabii Gebiz'den çıkıyor.
Pide olayını iyi yapıyorlar. Sizin ustanız da oralı.
Ben kendim de Gebizlerin yanında yetiştim.
Evet.
Oradan dükkan adını Gebizli koyduk. Hem Antalya, tabii Antalya'da tanınmış bir isim.
Farklı bir şey olsun, hem tanınmış olsun. Antalya'nın. Evet. Size teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Başarılarınız daim olsun. Ekibinizle birlikte, ailenizle birlikte. İnşallah hedeflediğiniz noktalara ulaşmak dileğiyle sizinle tekrar görüşmek dileğiyle.
Amin.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Antalya Kepez'den sektörün lider firması Gebizli Elit 2 Pide Salonu ve nereden? Pideci Çapan Usta'dan, firma sahibimiz Beyefendi İbrahim Çapan'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşçakalın.